Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tiramisu yapacağız. Haydi başlayalım. Malzemeler: 4 adet yumurta, yumurta beyazı ve sarısı ayrı olacak. 100 gram labne, 100 gram taze peynir, 150 gram krem şanti, 50 gram toz şeker, 25 gram su, 25 gram şeker, 15 gram su. Bir paket kedi dili bisküvi, 4 kaşık Jacobs kahve. Haydi yapılışına geçelim. Öncelikle 50 gram toz şekeri ve 25 gram suyu ocakta eritelim. Ardından 4 adet yumurtanın sarısını ve beyazını ayıralım. Ardından yumurta beyazlarımızı çırpıyoruz. Yumurta beyazlarımız beyaz bir kıvam alana kadar bu şekilde çırpıyoruz. Yumurta beyazımız bu kıvamı aldıktan sonra erittiğimiz şekeri yavaş yavaş ilave ediyoruz. Şerbeti döktükten sonra bu şekilde 3-4 dakika daha karıştırıyoruz. Harcımızı başka bir kaba aktarıp buzdolabında soğutmaya bırakıyoruz. Ardından yumurta sarılarını kaba aktarıp güzel bir şekilde karıştırıyoruz.
Ardından 25 gram şeker, 15 gram su yaptığımız şerbeti ekliyoruz. Yumurta sarılarımız bu kıvamı aldıktan sonra krem şantimizi ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra çırpmaya devam ediyoruz. Ardından yumurta sarılarımızı ve labnelerimizi yavaş yavaş karıştırıyoruz. Ardından 30 dakika dinlendirdiğimiz yumurta beyazlarını alttan üste doğru karıştırıyoruz yavaş bir şekilde. Ardından bisküvileri kahveye bandırıp kaba koyuyoruz. Koyduktan sonra harcımızdan 2 kaşık döküyoruz. Tekrardan bisküviyi kahveye bandırıp üstüne koyuyoruz. Tekrardan harcı üstüne bir kaşık olarak döküyoruz. Ardından kakaoyu serpiyoruz.
Ardından istediğimiz bir şekilde güllere serpiyoruz. Ve tiramisu'muz hazır. Şimdiden afiyet olsun.